Yolların ruhunu, yapılardaki değişimi ve uzun kullanımı öngörerek tecrübe ve teknolojinin uyumuyla Arge Akü'nün yüksek performanslı ve güçlü aküsünü sizlere sunuyoruz. Seçkin projelere yakışacak estetikte ve sağlamlıkta. Hindistan'dan gelen yüksek teknoloji Arge Akü ile buluştu. Ve akünün yeni devri başladı. Uzun ömürlü, şarj ve deşarja dayanıklı yüz ve iki yüz amperlik solar aküler. İçerisinde bulundurduğu yüksek dayanıma sahip tüp plaklar akünün verimini maksimum derecede artırır. Şamandıra teknolojisi ile aküde bulunan suyun ne zaman yenilenmesi gerektiğini anlamak artık çok kolay. Bırak onlar sana yetişmeye çalışsın. Arge Akü, sağlamlığı ağırlığında.